Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı hafta sonları, soğuk ve karlı günlerden herkese merhaba. Kar sonunda yağdı. Yani Türkiye'nin birçok yerine sanıyorum yağdı. Buraya da erimelerle beraber toplamda elli santimetreye yakın kar düştü. Yani bu videoyu çekme sebebimiz zaten malumunuz, biliyorsunuz, kar yağdı. Fazla çalışamıyoruz. Bizi merak eden, iyi misiniz diye soran dostlar var. Onlara bir merhaba olsun diyerek buradaki birkaç tane enstantaneyi böyle çekip paylaşmaya çalışıyoruz. Köpekler de iyi. Her ne kadar çok koştursalar ve birazcık gecenin işte o sakatlığıyla alakalı bir şeyler var. Videonun ilerleyen kısmında göreceksiniz. Karda çok fazla hayvan kovalıyorlar. Çok fazla domuzlar gelmeye başladı. Hava soğuk, eksi on iki ile eksi on dört derece arasıyla uğraşıyoruz. Daha da soğuyacak. Kömürümüz bitmişti. Babam sağ olsun kömür getirdi. Yollar artık kapanacak çünkü. Eğer şu iki gün içinde söyledikleri kar yağarsa artık ulaşım da tamamıyla durmuş olur. Öyle yani. Ne yapıyorsun? Rahat bırak ya. Rahat bırak geceyi ya. Sakat zaten. Çakıl. Lütfen. Karda yuvarlanmasından nefret ediyor. Eğlenmesinden nefret ediyor. Oyun oynamasından nefret ediyor. Onu sevmemden nefret ediyor. Bak. Görüyor musunuz? Hiç peşinden ayrılmıyor. Bak. İkisi de dişi olmasına rağmen kıskanıyor işte birbirini. Gecenin bana yanaşmasını istemiyor. Gel gece kızım. Gel. Gel. Aferin kızım. Aferin kızım. Çakıl. Şş. Bak bir. Otur oraya. Şş. Bak bana. Bana bak. Otur. Çakıl. Otur. Aferin. Bekle orada. Bekle. Gelme. İstemiyorum şimdi. Rahat bırak geceyi ya. Sadece seni sevemeyiz. Rahat bırak. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Hemen gözleri dolar bunun da. Bir kızmaya görün bakın. Bakın otur dedim ya, kızdım. Daha hala oturuyor. Evin içine girdik. Gece burada takılıyor. Ama o beyefendi halen oturuyor. Anladı kızdığımı. Sevene kadar öyle uzak uzak durur artık. Yanaşmıyor artık geceye.
Yani çatının biriktirdiği kar ortalama olarak bu kadar. Bir bu kadar da eridi işte. Hava sıcak olunca çok güzel eriyor. Güneş çıktığında evin içerisi on sekiz buçuk ila yirmi derece arasında. Yani dışarısı çok soğuk bile olsa güneş çatıyı ısıttığı için her zaman söylüyoruz. Çok, e, sıkıntı yaşamıyoruz. Bizimki yemek beklediği için atlıyor şu anda. Hazır mısın? Arka kuyruğu böyle sallıyorsa bilin ki yemek geliyor. Önce şu yana ver. Evet. Gel bakalım. Bu ara öğünleri. Tavuk suyunu ekmeğe ıslatıp veriyoruz ara öğünlerde. Sabah ve akşam da kendi mamasını yiyor. Bunlara bu aralar iyi bakıyoruz. Hava çok aşırı şekilde soğuk olduğu için vücutları olabildiğince yağlansın ve üşümesinler diyerek olabildiğince bakmaya çalışıyoruz. Tavuk suyunu ekmek üzerine birazcık böyle evde artık yemeğimiz kıyma olarak falan varsa onları da vermeye çalışıyoruz. Ee, korktuk yani eksi on iki, eksi on dörtlere çıkınca hayvanlar donar vesaire diye ben elimde ne kadar branda vesaire varsa bu şekilde etrafında brandayla çevirdim ne olur ne olmaz diye. Aynı zamanda iç taraflarına yataklarının sayısını da birazcık arttırdık. Geceleyin hiç durmadıkları için. Çünkü çok ıslanıyorlar. Karda çok fazla hayvan kovalıyorlar. O yüzden iyi olmalarını diliyoruz. Tek yaverler bizim burada dostlar. Bizlere şu anda karlı günlerde eşlik ediyorlar. Yol kapalı. Yani yol şöyle kapalı. Demiroğlu köyüne kadar açık. Araç girip çıkıyor. Ee, ben hatta babam kömür aldı. yirmi torba daha kömürümüz bitmişti. Onu getirdik. Araba buraya kadar girdi. Orada kaldı. Ondan sonrasını ilerletmedik zaten.
İşte elini oradan bir çek anneciğim. Sen şu bak şimdi burada dilimi var, gördün mü? Bu diliminin buradan keseceğiz.
Ne yapıyorsunuz burada? Hı?
Kabağı soymaya çalışıyoruz.
Yuşa ne yapıyorsunuz oğlum?
Oturuyorum.
Anne ne yapıyor?
Çok kaldı içinde.
Başak.
Ne yapıyor?
Kesin bal kabağı yapıyor.
Bal kabağı mı yapıyor?
Evet. Ben niye diyor.
Hmm, kesemedi bak. Bıçak küçük geliyor.
Ama açmıyor.
Kesince ne olacak Yuşa?
Ama açıldı.
Kesince ne olacak?
Şimdi de yok şimdi.
Tatlı mı olacak?
Evet.
Hmm.
Tatlı yapıyor. Bana da ver. Hadi bana da. Hadi bana da.
Saçtan bu şekilde parçalar kesiyoruz. Bunları oluğun bir iki ağzına vidalayacağız. Bu sayede oluk kar yağdığında açma yapmayacak demiştik. Şimdi elimizde bu tarz saç parçalar vardı. Onları değerlendiriyoruz. Uca yapıyorum değil mi bir tane? He? Şey var mı yanında vida? Şuna. Şimdi. Bilerek birazcık bastırıyor. İyi vida yerinden çıkarttık ya bir kere. Aynı açıda bırakırsan fırtar mırtar diye. Bismillah. Kaç? bir, iki, üç. Ver baba. Bu tarafa doğru göstereyim. Toplam üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört tane attık. Bu şekilde trapez taşın vidasını söktük. Oluğun üst kısmına kardan dışarıya doğru baskı yapmasın diyerek bu şekilde sabitledik. Burada bizim gece ne yazık ki biraz sakat.
Veteriner fakültesine gittik. Oraya acilden giriş yaptık. Hem sağ arka ayağının iç kısmına hem de memesinin bir tanesine dikiş atıldı. Ee, yani keskin yırtıklar var. Zaten üzeri falan çamurdu. Büyük ihtimal domuzun tam bu hani vurduğunda dişlerinin mi artık bir yerin denk geliyor ya, neresi denk geliyor. Tam o açıya sahip. Yırtık da biraz geniş bir darbe almış alt taraftan. altı yedi tane antibiyotik var verdiler. Antibiyotik iğne yapıyoruz. Şimdi biraz daha toparladı. Artık ayağı sağ arka ayağın üzerine basıyor ama meme tarafını tıraşlayıp bayağı bir dikiş atıldı tabii ki. Artık akşamları bu beyefendiyi salmıyoruz. Bunu kapatıyorum. Sadece Çakıl aktif olarak çalışıyor. O da zaten bizim verandada yattığı için, başka bir yere gitmediği için bağlamaya izin vermiyor yani. Direktman ağlamaya başlıyor bağlayınca. Bunun memesi bilmiyorum görünür mü ama bakın orada alt tarafta dikişli. Bayağı bir dikiş attılar. Bizim canımız biraz buna sıkıldı tabii. Beklemiyorduk yani böyle bir şey. Çok fazla domuz kovalıyorlar gece. Ben çıkmalarını pek istemiyorum şeyden ama ne yazık ki çıkıyorlar. Bir de şimdi iç memede bir sıkıntı var. Onu da e, doğum uzmanı hafta sonu yokmuş. Doğum uzmanı geldiğinde göstereceğiz. Bakın burada memesinin bir tanesini gördünüz mü? Orada bir kitle var. Şurada e, ele geliyor. Yani bu eğer ki şuradaki şu yarayı gördünüz. Dikiş atıldı işte buraya. Eğer e, buradaki şu iç kısma aldığı darbeden dolayı burası böyle şey olduysa, şiştiyse e, bunun çözümü var dediler. Ama diğer türlü patolojiye gönderilmesi gerekir. İşte bu altı yedi tane antibiyotik iğneyi vuruyoruz. Bu iğneyle beraber hafif inme oldu. Başka bir veterinere daha götürdük. O veteriner şırıngayla içeriye girip içinden sıvı çekti. Yani eğer onun içinden sıvı çıkarsa bu iyi bir şeymiş. Tümörün içinde sıvı çıkmazmış. Yani bu meme kanseri dedikleri, işte meme tümörü dedikleri. İçinden sıvı çıkmasını biraz umutlu buldu. Çünkü irin çıktı direktman, kanlı irin. Antibiyotikle beraber biraz indi gibime geliyor ama hala elime o derisinin altında bir parça geliyor. Eğer antibiyotik bittiğinde bugün tekrar vuracağız işte. bir iki üç gün sonra eğer hala onda bir inme gözlemlenmezse hafta içi mesai saatlerinde bir doğum uzmanına göstereceğiz. O meme kısmına bakacak. Eğer Allah korusun hani kötü bir şeyse büyük ihtimal o kısmı alınacak diye tahmin ediyorum. Oo, rüzgara bak. Durmayacak.
Ne oldu? Gel buraya. Git de yat hadi. Rüzgar esiyor. Git de yat. Bakayım dişlerine. Hır. Gözüm şuraya cama da bak.
Bakalım bizimkiler neler yapıyorlar. Bugün uğrayamadım yanlarına. Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Ne yaparsın?
Ne yapalım? Oğluşla top oynuyorduk. Siz ne yaparsınız?
Bu ev Adana işleri.
Beyaz mı bu?
Ortaya karışık.
<laughs> Elde ne varsa mı?
Hepsinden biraz var.
Tinuş, sen Eda.
Dede dede dede. Ha, bu çıkarma, bu işaret değil. Bu benim aletim.